Maddenin üç halini. Gaz hali. Gaz hali, sıvı hali, katı hali. Katı hali. Bu ilkokul öğretmeni ben ev tanımıyım. Evet. Ama siz bildiniz. Ama o öğretti bana. Eşinizden öğrendi. Evet. O beni çok eğitti. Kitap okumaya alıştırdı. çeşitli böyle toplum içine bu kattı beni. Hayatıma böyle etrafa at gözleriyle bakmamayı eşime borçluyum. Böyle de görebiliyorum yani. Sadece böyle görmüyorum. <laughs> Evet, ilkokul mezunuyum. Ama soranlara Yaşar Aktaş Üniversitesi mezunuyum diyorum. Bak, buna emin ol Yaşar da biliyor. Çok üniversite talebeleri benden yarışamıyor. O kadar eğitti beni. Kaç yıldır evlisiniz? 59. Peki mutlu bir evliliğin sırrı sizce ne? Hani saksana böyle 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 uçarmış da niye öyle uçuyorsun demişler. Belanın kiminin altından kiminin üstünden geçiyoruz demiş. Biz de kötüsünü attık, iyisini önümüze aldık. Hiçbir şey dümdüz gitmiyor. Yaşar Aktaş amcan. 100 huyu varsa 80'ini seviyorum. Mesela neler bunlar? Mesela çok espriliydi, çok şakacı, anlayışlı bir koca. Vallahi tavlamadı aslında. Ben onu gördüm, çok beğendiydim ama bir koca olarak, eş olarak değil bu da beni görmüş. Anneme, babama söylemiş, abime falan. Verdiler beni buna, ben de çok sevindim. Muşvarto'nun bir köyünde öğretmen dedim ben, 66'da. Orada da Sare'nin abisi jandarma karakol komutanıydı. Biz onunla arkadaş olduk. O bakımdan da ilişkilerimiz oldu yani. Yakınlık duyduk öyle. Böyle hep böyle gezeriz biz evde sokakta. Birisi dedi ki arkadaşım birisi neden hep el ele tutuşup geziyorsunuz dedi. Ben de dedim ki düşersek de beraber kalkarsak da beraber dedim. <laughs>